Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.
Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 12. bölgesinde Schönbrunner Straße 279 numarada Avusturya'nın en modern güzellik salonu First Lady Belezza'dayız. Yanımızda her hafta olduğu gibi Şükran Hanım var. Bu hafta Şükran Hanım bizlere hangi konuda bilgilendireceksiniz?
Herkese iyi pazarlar diliyorum. Bahar geliyor. Artık havalar ısınmaya başladı. Yeni bir indirim vardı biliyorsunuz. Bomba paketini 800 euro yapmıştık. Yaz gelmeden müşterilerimiz hazırlansınlar. Bu fırsatı değerlendirsinler istiyorum. Bu arada güneş çoğalıyor. Artık havalar sıcak olacak. Yüzünde leke olan bayanlar bizden gelip leke kremleri alabilirler. Böyle her yerde satılan, apotekede satılan normal leke kremi değil bizdekiler. Çok özel bir firmadan geliyor. Schramek'in, Doktor Schramek'in leke kremleri. Bunları kullanabilirler. Ve yazın aşırı sıcaktan, güneşten lekeleri daha çok koyulaşma ya da büyüme olasılığı olmaz. Bir de aynı zamanda şunu tekrar dile getirmek istiyorum. Sigara içen bayanlara özellikle söylüyorum. Göz altındaki siyahlıklar, burun üstündeki siyah noktalar için havalar daha da ısınmadan en az bir iki sefer cilt bakımı yaptırsınlar. Yine bölgesel zayıflama yaptırabilirler. İşte basen bölgesinde, kollarda, göbekte, sırtta bölgesel olarak söylüyorum. Tabii bizdeki komple bir zayıflama değil. Bol bol yürüyüşe çıksınlar. Aynı zamanda yine kaynak saç devam ediyor. İstediği renkte müşterilerimiz kaynak saç yaptırabilirler. Omuzlarda saç için 10 euro, fönle beraber 15 euro. Manikür, pedikür yaptırabilirler. El ayak tırnaklarına bakım yaptırabilirler. Bir de ayrıca çok özel bir şeyimiz var. Budapeşte'den getirdiğimiz tırnak yiyen bayanlar için özel bir sıvımız var. 50 miligramlık. Bunu tırnaklarına sürdükleri zaman tırnak yemeyi bırakıyorlar. Buyursun herkes salonumuzu ziyaret etsin diyorum.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, Şükran Hanım'a teşekkür ediyoruz. 12. Viyana Schönbrunner Straße 279 numarada uzman personeliyle en son çıkan makinalarıyla, cihazlarıyla sizlere hizmet veriyor. Şükran Hanım'a teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.